Merhaba arkadaşlar, az önce ben biraz kasılıyım demiştim. Bu sırada Demon Lord, yani geçen bölümde şey peki boss'u öldürdüm. Hmm, kasılıyım derken birazcık bu sırada canım e, şey yaptım, arttırdım. Bakalım ne olacak. Aa, arkadaşlar şey yapmışım. Stage, yani stage, yani bölüm kırk son yermiş. Ben orayı bitirmişim meğerse ve tam dokuz elmas oldu. Yani bundan sonra Kolezyumda savaşacağım. Hadi continue. Battle diyelim. Şimdi ne olacak acaba? Ulan başa mı gönderdi? Abi başa gönderdi de daha güçlü bu bak. Yani kesinlikle daha güçlü. Buna vurduğunda tek atmıyor. Yani şimdi baştan başladı gibi bir şey oldu. Bakın ne daha demin vurdu hiç çalışmadı neredeyse bile. Şimdi şuradan çıkalım. Şimdi şunu birazcık arttıracağım. Bu sırada bu bir video değil. Sadece şey için yaptım bunu. Gücünü göstermek için. sıfır nokta sekiz ihtimalle artık bir şey yapabilirim. Yani tetik saldırı vurabilirim. Çok büyük bir sayı. <laughs> Neyse. Artık bunu da durdurayım.